TV37 ve Haber 37'den herkese merhabalar. Bayram öncesi gurbetçilerimize Tosya'yı göstermek istedim. Şu anda Tosya oldukça kalabalık. Gurbetçilerimiz Tosya'ya gelmeye başladığı için Tosya'da trafik yoğunluğu yaşanıyor. Ben de sizlere şöyle Tosya'dan canlı yayın açmak istedim. Herkese merhabalar efendim. Nasılsınız? Şimdiden bütün takipçilerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet, Tosya'da son durum böyle. Sevgili izleyenler, herkese selamlar. Herkeste bayram telaşı başladı. Alışverişler, gurbetçilerimiz geldi, sevdikleriyle kavuştu. Gelemeyenler için de canlı yayın yapıyorum. Meydandan sizlere şöyle gösteriyorum. Bu arada Tosya'da yağmur da başladı. Bugün hava çok sıcaktı. Evet sevgili izleyenler, şöyle parkımızı da gösterelim. Ekipler burada, trafik polislerimiz kontrollerini sıklaştırdı.
Devam et, devam et. Otel bekle orada.
Mali Şener, bu dart dart korna çalanlar İstanbul'dan gelenler belli demiş. Öyle demeyelim, bence Tosya'da da bu yapılıyor. Trafik sıkıştığında, hatta kırmızı ışık yanıp yeşile geçerken bile sarıda millet başlıyor maalesef. Aslında herkes trafik kurallarına uyup saygılı olsa çok daha güzel olacak.
Bence sadece gelen İstanbul'dan gelen misafirlerimizi değil de hepimiz bu konuya dikkat etmeliyiz. Evet, bayram alışverişleri devam ediyor. Tosya oldukça kalabalık. Yarın Arife günü daha da kalabalık olacak. Dolayısıyla yollar, trafik oldukça yoğun. D100 karayolu 2 gündür inanın akıyor. Sürücülerimizin dikkatli olmalarını rica ediyoruz. Bayramlar güzel. Bayramlarda hasret var. Kavuşuyor insanlar, aileler birbirine kavuşuyor. Sevenler, eş dost birbirine karışıyor. Çok güzel oluyor sevgili izleyenler. Hani derler ya, nerede o eski bayramlar? İnşallah o eski geleneklerimizi, kültürümüzü yaşatmaya devam edeceğiz. Yeni yetişen nesillerimize de bunları anlatmamız lazım sevgili izleyenler. Çünkü çocuklarımızda sosyal medya takibi oldukça fazla. Dolayısıyla hısım akraba ilişkileri olmuyor. Bunları onlara kazandırmamız lazım. Gelecek nesillerimiz için. Evet, yağmur oldukça hızlandı sevgili izleyenler şu an Tosya'da. Şu anda da ufak ufak dolu attırıyor, dolu yağıyor sevgili izleyenler. Şiddetini artırdı yağmur. Trafik yine yoğun.
Evet, yağmur şiddetini artırdı. Erol Demirtaş, ne güzel memleketimizi görüyoruz demiş. Teşekkür ediyorum Erol Bey. Yakup Bolat, dışarıya çık gez bakalım. Yakup Bey, yağmur çok yağıyor. Benim de düşüncem oydu, dışarıya çıkmaktı ama maalesef yağmurdan dolayı çıkamıyorum. İnşallah başka zaman yine yapacağız bunu. Dışarıya çıkıp sizlerle birlikte Tosya'mızı gezmeye devam edeceğiz. Görevliler nerede acaba derken onu anlayamadım Hasan Bey. Ekip arabası burada. Trafik kontrol devam ediyor. Gördüğünüz üzere su bayağı bir akıyor. Gelemeyen gurbetçilerimize Tosya'mızı gösterelim dedik. Gelenlere de hoş geldiniz diyoruz memleketinize. İnanın gurbette çok Tosyalı var. Tosya'nın yarısı gurbette. Umarım artık memlekete dönüşler başlar. Çünkü hayat pahalılığı, büyük şehirlerde oldukça zor yaşamak artık. Evet sevgili izleyenler.
Ticaret bu tarafa git, ticaret.
Tosya hiç görmediği kalabalığı gördü sevgili izleyenler. 9 gün bayram tatili nedeniyle gurbetçilerimiz Tosya'ya akın ettiler. Bu sayede esnaflarımızın da yüzü gülecek İnşallah. Her gelen vatandaşımız Tosya'ya bir katkıda bulunacak. Görüyorsunuz trafik çok yoğun. Yağmur biraz daha hafifledi sevgili izleyenler. Allah korudu, dolu da çok az yağdı. Yayınıma hepiniz hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayram tatili başladı. Nasıl geçiyor bayram tatiliniz? Yaşar Sev, Avustralya'dan selamlar. Şimdiden bayramınız mübarek olsun demiş. Biz de çok teşekkür ediyoruz Yaşar Bey'e. Mahmude Alaaddin Turan. Tosya'nın kendi arabası insandan çok idi. Gelenler Tosyalı nereye gitsinler? Olacak o kadar. Hoş gelmişler, sefa getirmişler demiş Mahmude Alaaddin abimiz. Biz de kendisine buradan selamlar gönderiyoruz. Yayınımıza katıldığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Doğru söylüyor. Zaten Tosya'da arabalar fazlaydı. Şimdi de misafirlerimiz gelince tabii ki bu kadar olacak. Gayet normal. Fatih Tavla, Ekincik'ten selamlar, hayırlı yayınlar, hayırlı bayramlar demiş. Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey. Sizlere de hayırlı bayramlar, Ekincik'e selamlar. Evet, mesajlarınız geldikçe ben okumaya devam ediyorum sevgili izleyenler.
Yolu kapama, bu tarafı iki şerit yap. İki şerit yap.
Evet sevgili izleyenler, mesajlarınızı bekliyorum.
Mesajlarınızı göremiyorum sevgili izleyenler. Mesajlarınızı bekliyoruz. Gördüğünüz üzere insanlar yağmurun geçmesiyle birlikte tekrardan dışarıya çıktılar. Evet sevgili izleyenler, Allah nasip ederse yarın Arife günü Asri Mezarlığı'nda aile büyüklerimizi ziyaret edeceğiz. Ben sizler için oradan da canlı yayın açmayı düşünüyorum yarın inşallah. Tosya'mızın sesini duyurmaya ve gurbetçilerimizle köprü oluşturmaya devam ediyoruz. Haber 37 ve TV 37 ailesi olarak bizi takip etmeye devam ediniz diyoruz. Bu arada sizlere bir de güzel bir haber vermek istiyorum. Bizim internet gazeteciliğimiz resmi bir şekilde yayın hayatına başlamış bulunmakta sevgili izleyenler. Tosyahaber37.com ve haber37.com'u lütfen ziyaret ederek Kastamonu ve bütün ilçelerinden haberdar olabilirsiniz. Tüm takipçilerimize saygı ve selamlarımı gönderiyorum sevgili izleyenler. Şimdilik bu kadar diyorum. Yayınıma katıldığınız için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Allah tekrarına erdirsin diyorum efendim. Sevenlerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Hoş ve hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.